Merhabalar, Norm Para'ya hoş geldiniz. Piyasalardaki son bir haftaya damgasını vuran gelişmelerle ekonomide öne çıkan ana gündem başlıklarıyla yeniden karşınızdayız. Evet, haftaya damgasını vuran önemli olaylar diye baktığımızda aslında pazartesi itibariyle siyaset cephesinde esen rüzgarları öncelikle izlemek zorunda kaldık. Çünkü geçen cumadan kalan bir miras vardı. 3 Mart itibariyle muhalefet cephesinde altılı masada sorunlar yaşanmıştı. Deyim yerinde ise dağılmıştı masa tırnak içerisinde. Ancak sonrasındaki hızlı gelişmeler hafta sonunda 6 Mart itibarıyla tablonun tekrar değişmesine ve altılı masanın bir araya gelerek Cumhurbaşkanı adayı olarak CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun açıklanmasıyla son bulmuş oldu problem. Evet, siyasette sular durulmaya, normal sürecine girmeye başladı ve bugün itibarıyla da seçim startının verilmesi bekleniyor Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan tarafından. Evet, 14 Mayıs itibarıyla da seçim sandıklarının kurulması söz konusu olacak. Piyasalar henüz seçimleri tam anlamıyla satın almış değil. Öncesinde hafif de olsa etkileri hem kur cephesinde hem borsada hissettik. Ancak tam anlamıyla o karşımıza çıkan bir tablo yok siyasetin yansıması anlamında. Ekonomideki faktörler açısından baktığımızda ise bugün en önemli gündem maddesi açıkçası işsizlik rakamlarıydı. %9,7'lik bir rakamla karşılaştık. Ocak ayı itibariyle başlangıç pozitif oldu her şeyden önce. Türkiye'deki işsizlik oranı tek haneye inmiş durumda, 0,5 puanlık bir azalma ile birlikte. Bu oran erkeklerde %7,7, kadınlarda ise %13,7. Evet, arada ciddi bir fark var. Kadınların iş gücüne katılım oranı da düşük. Dolayısıyla da kadınsız bir ekonomik hayat, bir çalışma hayatından bahsetmek dahi mümkün. Oysa ki bu haftanın da önemli gündem maddeleri arasında şüphesiz ki Emekçi Kadınlar Günü olan, Dünya Emekçi Kadınlar Günü olan 8 Mart'ın anlamıydı. Ne yazık ki Türkiye'de çalışma hayatında kadının yeri hala çok zayıf bir pozisyonda. Özellikle iş koşulları, ücretlendirme anlamında da kadın hak ettiği yeri bulabilmiş değil. Bu konuda da çok daha titiz olmak gerekiyor. Hem toplum olarak hem ilgili devlet kurumları açısından yapılabilecekler bakımından. Evet, Türkiye'de işsizlik düşüyor görünüyor ama tablonun bir başka tarafına baktığımızda genç işsizlik oranı kavramıyla karşılaşıyoruz. Bu tarafta ise ne yazık ki yükseliş dikkat çekiyor. 0,5 puanlık artış var. %20'nin üzerinde genç işsizlik oranı. Yani 5 gençten biri, çalışma çağındaki gençten biri işsiz durumda.
Evet, gençlerin işe ihtiyacı olduğu açıkça ortaya çıkmakta. Daha geniş tanımlı bir işsizlik rakamı var. Sokaktaki işsizlik de diyebileceğimiz TÜİK'in de farklı çerçevelerdeki oranları yan yana getirerek ortaya koyduğu bir rakam var. Orada da %22'lere yakın bir seviyeyle karşılaşıyoruz. Yine 5'te 1 anlamında bir rakam da söz konusu açıkçası bu cephede. Evet, en azından genel tablo itibariyle yine de işsizliğin şu an için başka sorunlara göre çok fazla öne çıkmadığını söylemek mümkün. Çünkü aslında iş bulup çalışabilenlerin temel sorunu ise hayat pahalılığı, enflasyon. Kısa süre önce asgari ücrette yüksek oranlı zam yapıldı. 8500'lük bir rakama ulaşıldı net itibariyle, ancak bunun da 2 ay içerisinde neredeyse önemli bir bölümünün eridiğine şahit olduk ve enflasyonda da özellikle gıda tarafındaki baskılar artmaya başladı. Bunun dışında depremsellik etkisini hissetmeye başlıyoruz yavaş yavaş. Kiralarda bunu gördük. Belirgin üretim kalemlerinde özellikle felaketi yaşayan 11 ilde öne çıkan sanayi ve tarım üretimindeki düşüş nedeniyle de bir arz kaynaklı enflasyon baskısı hissediliyor. Diğer taraftan kuş gribini hissetmeye başlamıştık ve şimdi de şap hastalığı Türkiye'de görüldü. Dolayısıyla büyükbaş hayvanlar da açıkçası tehlike altında ve elbette ki bunun enflasyonist yansımalarını göreceğiz. Kuraklığın etkileri var ve açıkçası sofralar çok daha pahalıya kurulmaya başlayacak bundan sonraki dönemde. Ve Türkiye'nin temel unsurları açıkçası fiyat dinamikleri üzerine kurulmuş durumda. İş dünyası da fiyat tutturma konusunda kolay günler yaşamıyor. Maliyetleri yüksek, satış fiyatları özellikle ihracat cephesinde çok da yeterli değil. Dolayısıyla o tarafta da problemler var. Yani fiyatları yönetebilmek, maliyetleri yönetebilmek şu an Türkiye'nin önemli gündem maddeleri arasında. Elbette ki işsizliği genç tarafta ve kadınlar tarafında daha da aşağı çekebilmek gerekli. Ve aynı zamanda iş gücü katılım oranı da diğer ülkelere göre, gelişmiş ülkelere göre, OECD'ye göre düşük kalmakta, %54 seviyesinde. Bunu da yukarıya taşımak lazım. Piyasaların bu rakamlara verdiği genel reaksiyonsa genelde sakin. Çünkü açıkçası gözler daha fazla yurt dışında. Amerikan Merkez Bankası Başkanı Jerome Powell bu haftaya damgasını vurdu yaptığı açıklamalarda kongrede. Jerome Powell'ın yaptığı açıklamalar özellikle dolar ve altın tarafında belirgin bir harekete yol açtı. Dış tarafta, iç tarafta dolar nispeten sakin, hafif de olsa primli gitmekte ve 19 liranın üzerindeki hareket kendini gösterme durumunda baktığımızda artık. Ve gram altın özellikle etkilendi bu hafta itibariyle çünkü ons hareketliydi. FED Başkanı Jerome Powell'ın açıklamalarında Amerikan enflasyonunun rahatça düşmeyeceğine dair sinyaller öne çıktı. Dolayısıyla da özellikle faiz arttırım sürecinin hala güçlü olduğuna dair mesajlar gelince dolar prim yapmış oldu. Dolar endeksi yukarı yönlü başını kaldırdı. Bunun da altını aşağı yönlü itme etkisi oldu. Altın ons fiyatı 1855 dolar seviyelerinden 1810 dolarlara kadar geriledi ve gram fiyatı da neredeyse 1102 liraya kadar indirdi. Oysa 1127 liraları da görmüştük. Ancak yeniden bir tepki alımı gelmiş durumda. Ons hafif de olsa yukarı yönlü hareketini devam ettiriyor ve gram fiyatı da yansıdı. İçeride dolarda hafif de olsa prim yapınca gram fiyat 1117 liralara doğru hareket etti. Ancak burada bir değişim ihtimali söz konusu şu andaki canlı yayın itibariyle henüz görmediğimiz rakamlar var karşımızda. Çünkü bu rakamlar yine Amerika'dan gelecek. Amerika'nın istihdam verileri açıklanacak 16.30 itibariyle. İşte o rakamlar geldiğinde dolarda belli bir hareket tekrar olabilir ve bunun altın yansımalarını da görmek mümkün olacak ve bunlar da özellikle Türkiye'de gelecek hafta itibariyle daha çok hissedilecek ve gelecek haftaya da baktığımızda daha fazla yavaş yavaş sahne alacak olan seçimin fiyatlanması söz konusu olacak. Bu çerçeveden baktığımızda dış raporlar seçime dair özellikle sonrasında bir iktidar değişimi halinde kurlarda hafif de olsa hareketin beklendiği yönünde, hatta %20'ye yakın bir prim beklentisi açıklayan kurumlar da oldu. Borsa tarafına baktığımızda genelde pozitif sayılabilecek yukarı yönlü hareket bu haftaya damgasını vurdu. Ancak dalgalanmalar yüksek oranda yine devam etmekte. Dolayısıyla da yatırımcının dikkatli olması lazım. 5400 seviyelerin üzerindeki hareketler yukarı yönlü desteği sürdürebilir ancak riskler de mevcut. Hem iç kaynaklı hem dış kaynaklı. Dolayısıyla da özellikle yatırımcının bir sepet halinde enstrümanlarını bir arada tutması, biri inerken diğerini değerlendirmesi çok çok önemli. Oynak günlerdeyiz. Lütfen yatırımlarınızda dikkatli olun. Evet, haftanın temel ekonomik gündem başlıkları, öne çıkan gelişmeleri özetle böyleydi. Gelecek yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.